Merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'dayız. Kardeşimin evinde misafir geldik. Misafir gelmişken de sizin için bir video çekelim. Bir illüzyon gösterisi yapalım dedik. Bu da yeğenim. En çok sevdiğim yeğenim Ayberk Çakır bize yardımcı olacak. Ayberk.
Merhaba dayı.
Merhaba Ayberk. Nasılsın?
İyiyim.
Seninle çok güzel bir illüzyon numarası yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar bu illüzyon numarasını sadece bir kalemle, yani bir kalem olan her yerde yapabiliyoruz. O yüzden de malzemesi çok az olduğu için hem etkileyici bir numara hem de her yerde yapabiliriz. Şimdi Ayberk yeğenim bana yardımcı olur. Şimdi Ayberk, en çok hangi dayını seviyorsun? <laughs> Doğal olarak beni sevecek.
Evet.
<laughs> Tamam, peki.
Zaten.
Şimdi zihin okuma oyunu oynayacağız.
Tamam.
Tamam mı? Ben senin ne düşündüğünü daha önceden tahmin edebileceğim. Tamam mı?
Tamam.
Gel bakalım. Tamam. Ben senin zihnini okudum. Şimdi senin daha önceden ne tahmin edeceğini ben görebiliyorum. Şimdi ben seyircilerimle paylaşacağım. Şimdi sana bir soru soracağım ve bunun cevabını bekliyorum. 1 ile 5 arasında bir tane rakam tutmanı istiyorum senden. Tuttun mu?
Tuttum.
Tamam. Peki bu rakamı bizimle paylaşır mısın?
3.
Evet arkadaşlar, kesinlikle Ayberk'in bu oyundan haberi yok. Doğru mu?
Doğru.
Bakın arkadaşlar, gerçekten haberi yok.
Yemin ederim ki.
Ve ben bunu bildim arkadaşlar.
Ana! Nasıl yaptın dayı bunu?
Evet arkadaşlar, bunu nasıl yaptım? Şimdi bu oyunu gerçekten de bunun doğal olduğunu söylemek için size açıklayacağım. Daha önceden biliyorsunuz illüzyon numaralarımı açıklamıyordum. Şimdi arkadaşlar bu psikolojide daha önceden ne söyleyeceğini, ya genelde bu %85 3 rakam. 2 rakamını da söylüyorlar ama %15 civarı. Tamam, çok kalabalıklarda biraz riskli ama 2 rakamı da söylenebilir. Ama asla 4 rakamı söylenmiyor. Onu biliyorum. Bir toplulukta bu gerçekten etkileyici bir numara. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Bakın garanti veriyorum buna. Siz de deneyin. Bir 10-15 kişi üzerinde deneyin. Ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ve çok başarılı bir numaradır. Gerçekten de böyledir. Doğru mu Ayberk?
Doğru. Hem de bayağı.
Yardımcı olduğun için çok teşekkür ediyorum Ayberk. Sana.
Bir şey değil dayı.
Seyircilerimize hoşça kal diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.